Askeri vesayet rejimine karşı durmak, inanç ve vicdan özgürlüğünün önün, önünün açılmasına ve demokratik hukuk devletinin inşasına katkı verebilmek için ben iki bin yedide bildiğiniz gibi AK Parti'ye katılmıştım. Esasen bunlar benim bütün hayatım boyunca savunduğum görüşlerdi ve hala öyle olmaya devam edecektir. Bu fikirleri savunmaktan, o doğrultuda konuşmaktan hiçbir zaman için vazgeçmem söz konusu olmamıştır ve bundan sonra da söz konusu olmayacaktır. E, bu düşüncelerle tabii parti genel merkezinin dün gece aldığı, bizlerle ilgili aldığı kararları da dikkate alarak ben AK Parti üyeliğinden ayrılıyorum. Ee, bunu da bilgilerinize sunmuş oluyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.